Merhaba arkadaşlar, Kripto Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son dakika bir gelişmesini aktaracağım. Floki Inu ile ilgili bir gelişme oldu. Elon Musk tweet attı. Elon Musk Floki Santa diye bir tweet atıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir paylaşımda bulunuyor. Bu paylaşımdan sonra Floki gündeme giriyor. Dünya gündemine girip %35 %40 civarında bir artış sergiliyor. Gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. %35'i geçmiş durumda. Şu anda da bir artış tekrardan yapabilir. Bu artışın sebebi de Elon Musk'ın tweet'i oldu. Elon Musk bu tweetinde bu paylaşımı yapıyor. Ama şöyle bir şeyi de size göstermeden edemeyeceğim. Doge logosu bulunmakta. Bu yüzden de belki de çok daha fazla yükselecekti. Yükselmesini bıraktı. %35 %40 civarında yükselip kesti. Ben Floki'de zaten uzun vadede veya orta, hani uzun vadede demek istemiyorum zaten. Kısa ve orta vadede daha büyük bir yükseliş bekliyorum. Bu daha başlangıç. Belki de Elon Musk ileride Doge ve Floki'yi bir anda paylaşabilir. Bu saatten sonra hani daha önce yaptığı gibi Doge dolar işareti koyup Doge yazacağına bu saatten sonra Doge ve Floki yazabileceğini düşünüyorum. Binance'e girmesi veya Huobi'ye girmesiyle beraber, büyük borsaya girmesiyle beraber Floki'de çok büyük potansiyel olduğunu düşünüyorum. Floki'ye şöyle bir baktığımız zaman zaten çok büyük bir yatırımcısı olduğunu ve içinde çok büyük bir market cap'e sahip olduğunu görebiliyoruz. Şu anki fiyatı 1 milyar 263 milyon dolar. Bu sıralama yanlış arkadaşlar. Bu sıralama doğru değil kesinlikle. O da dolaşımda ne kadar olduğu tam net belli olmadığı için, CoinMarketCap geriye attığı için. Şu anki sıralaması, normalde sıralaması şöyle baktığımız zaman 84, 83 şu civarlarda olması gerekiyor. Zaten daha Binance ve Huobi gibi borsalara girmeden bu sıralara girmiş büyük bir coin'den bahsediyoruz. Bana kalırsa Binance'a veya Huobi'ye girdiği zaman da zaten çok büyük bir yükseliş yaşayacaktır. Shiba ve Doge'ye yetişmeye çalışacaktır. Bu da zaten bize 15 ila 20 katı arasında bir fiyat yapıyor. İki katında yarısını satmayı unutmayın kesinlikle. Çünkü bu coinler yükseldiği gibi çok büyük düşüşlerde sergileyebiliyor. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Zaten bu paylaşımı görür görmez hemen paylaşımı yaptım. 41 dakika 36-5 dakika arasında fark var. Hemen yazdım sizlere. Bu şekilde haber verdim. Hemen Kripto Eğitim kanalı yazarak beni takip edebilirsiniz. Daha sonra zaten şuraya da fark ettim. Hemen Doge'nin logosu olduğunda buraya yazdım sizlere. Beni buradan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.